Ay, karnım çok güzel oldu. Bu arada arkadaşlar, neden ben ev yapamadım? Çünkü ne diyecektim ya? Yani evi yaparsam hani on beş olur falan. O yüzden otelde kalacak. Zaten otelde. Öyle olsun. Noodle yiyeyim ya. Zaten pişti. Hmm, çok lezzetli. Hmm. Her neyse. Arkadaşlar. Alo? Aa, Ece, iyi misin? O sesler ne? Ece, İyiyim. Geliyorum, geliyorum. E, yüzünü açar mısın? Açamam. Aç. Aç. Ne oldu sana? Midem bulandı. E, doktora niye gitmiyorsun? Tamam. Bir dakika bizi bekle. Aşağıdayız bakayım. Hediyeleri ben hazırladım burada. Ay geldiniz mi? Gel. Yok geldik. Şimdi ben seni atla, atlatacağım oraya. Hayır ya düşerim. Düşmezsin. Düşerim. Ayakta kal. Hemen ayakta kal, tamam mı? Tamam. Hop, bir, iki, üç. Ay. Ayakta kaldın mı? Kal. Kaldım, kaldım. Tamam. Sıra sende. Düşmüş. Düşmüş mü? Düştü mü?
Bu muydu? Ya ben şimdi düşün. Ayakta kaldım. Bir ayağım orada. Ayağımdan çeksene. Tamam. Tamam gidelim ben kaldıracağım. Kaldıra kaldıra gidelim. Tamam. Geldik. Geldik mi? Evet geldik. Ben niye geldik diyorum ya? Hangi kata gideceğiz? Bir dakika. Ee, tamam. Üçüncü kat. Tamam. Siz dışarıda kalın. Kız hastası yok mu? Var tabii ki de. Bakayım. Kız hastası. Kız hastası. Ne oldu? Geliyorum, geliyorum ya. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu ya? Çabuk, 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 çabuk. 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 Çabuk, çabuk, çabuk. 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 Çabuk, çabuk, çabuk. Hadi ya. Bir dakika. Hangi kata basacağım? İkinci. Yok yok. Bastın mı sen oraya? Yok gitmiş ya. Çabuk gel. Nerede bu kız ya? Kata basıyor musun? Ay. Ya bir sussaydın. Ne oldu? Bir kız hastamız var. Tamam.
Evet. Siz arkadaşsınız. Evet. Ne oldu şu anda? Karnım çok çok ağrıyor. Hı, ağ, ağzını aç bakalım. Aa, aa. Dişler tamam. Dil tamam. Ağızlar. Küçük o şey nerede? O da tamam tamam. Şimdi seni şöyle e, üçüncü kata yok kat ha, birinci kata götüreyim. Ne oldu? İyi mi? Şöyle söylemiş ki çok kötüyüm. Ar- arkadaşları geliyoruz ki geldik. Şöyle buraya yatıralım. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Geldik. Geldik. Siz burada kalın. Hey. Geliyoruz geliyoruz. Geldik geldik. Ben şuradan. Al bak. <laughs> Ben çok komik. Şimdi sana yakışmadı.
Ya karnını neden yapıyorsun? Bakın bir şey var mı yani? Karnı çok ağrı demişti. Sen şey yap. Oluyor mu? Evet. Az kaldı. Çok az kaldı. Evet. Sana ne oldu? Gece. Ne? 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 Ana ne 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 E, bir dakika sana ne diyordum? Bu benim abim doktordu. Ee, şey yapacakken biri birisinin içine girdi, öyle kayboldu. Tamam. Ya bak bak ya sesi var yaşasın. Ha? Onu mu sen yapıyorsun? Evet. Ya. Aa! Ya. Yap. Ya. Hmm, acaba nasıl ya? Evet ya. Ne oldu? Yanlış bir şey yaptım. Ne yaptım? He şunu. Ama hasta bayıldı. Olsun. Bak mutlu değil. Neden? O yüzden karnı ağrıyor. Bir dakika.
Bir dakika. Ne oldu? Hasta bayıldı. Nefes almıyor. Ay. Ee, diğeri, diğer kadın öldü. Şimdi o da. Şimdi bu da ölecek yani. Ha, iyileşti mi? İyileşti mi? Öldü. Nasıl ölebilir? Hmm. Niye öldü ya? Niye öldü? Çiçek koparıldı. Oradan da çiçek getirsin de tamam. Başkaları da bakayım. Evet, burada da var. <laughs> Şurada bir tane daha var. Bir tane daha. Yok, başka yok. <laughs> Ne oldu? Ne? Ya bebek gibi ağlamayın. Ya, ya ağlamayın, ağlamayın, ağlamayın. Sen kimsin? Evet, sen kimsin? Ya ben, ben. Bu benim. Ha. Bu benim. Sizin değil. Sizin. Hmm. Ben çok teşekkür. Hepsi sizin yüzünüzden. Sizin yüzünüzden. Ya. Video eğer bu videoyu on bin like gelirse Ece'nin evini yapacağız. Yapacağız. Yapacağız mı? Yapacağız mı? Ya tamam ya siz.